Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina ve nebiyyina Ebil Kasım el Mustafa Muhammed sallallahu aleyhi ve ala ehli beytihi tayyibin tahirin ve la'netullahi ala a'daihim ecma'in minel âne ila kıyam yevmiddin. Kâle Allahul Hakim fil Kur'anil Kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr. İnnel insane lefî husr. İllellezîne âmenû ve amilu's-sâlihat ve tevâsav bil hak ve tevâsav bis sabr. Sadakallahul aliyyul azim. Allah ibadet ve itaatlerimizi en güzel şekilde kabul buyursun. İmam Hüseyin aleyhissalatü vesselam şöyle buyuruyor. Ennâsu abidud dünya ve dinu la'ikun ala elsinetihim. Yahutunehu ma darrat ma'ayişuhum fe izâ muhhisu bil bela qallet deyyanun. İnsanlar dünyanın kölesidirler. Dinleri ise sadece dillerinde birer oyuncaktır. Dinleri dünyalarına yaradığı sürece dindardırlar. Ama iş sınanmaya gelince gerçek dindarların çok az olduğunu görürsün. Din, insanın hayat ve yaşamında inkar edilemeyen bir gerçektir. İnsanın yaşamıyla beraber olmuş ve tüm hayatına ihate etmiştir. Din bazen zayıf, bazen güçlü olmuş olsa da tamamen yok olmamıştır. İnsanın hayat ve yaşamından çıkmamıştır. Geçen cuma huzurlarınıza dinden kaçışın ana nedenlerinden birisinin cehalet oluşunu genişçe anlatmaya çalıştık. Dinden kaçış nedenlerinin ikincisi ise körü körüne bağlılık ve taklittir.
Körü körüne taklit, bilinçsiz bir şekilde itaat, dindarlığın en büyük felaketi olmuştur. Bu taklit insanı taassup, ifrat, tefrit ve aşırıcılığa kadar sürükleyebilmiştir. Nitekim günümüzde de körü körüne taklit edenlerin ne gibi sorunlar doğurduğunu, ne gibi hatalar oluşturduğunu ve ne gibi zararlar verdiğini rahatlıkla görebilmekteyiz. Bu körü körüne taklitin yansımaları günümüzde inkar edilemeyecek kadar açık ve nettir. Rahatlıkla toplumda şeyhim böyle dedi, o kafirdir o zaman. Şeyhim böyle dedi, batıldır o deyip insanları rahat bir şekilde tekfir edenleri, kafir edenleri görebilmekteyiz. Çok ilginçtir. Geçen haber kanallarının birisinde gördüm. Pakistan o bölgelerde bir yerde devlet çölü, sahrayı yeşertmiş, ağaç dikmiş. Orman olsun buralar diye. Bölgenin şeyhlerinden birisi fetva vererek çöl ve sahra Allah'ındır. Allah isteseydi oralar orman olurdu, ağaç yeşererdi deyip fetva verip halkı sokağa döküp halk o fidanları söküp atıyor. Değerli müminler, böylesi olaylar körü körüne taklitin getirileridir. Dinden bihaberliğin göstergesidir. Bu din ve dini anlayışı gören bir akıl, vicdan ve şuur sahibi din buysa bundan kaçınılmalıdır demez mi? Kur'an bu gibi taklitleri şöyle açıklıyor. Yani körü körüne itaati, körü körüne taklit etmeyi. Ve izâ qîle lehum ittebi'û mâ enzelallah, ve onlara Allah ne indirdiyse ona uyun denildiğinde mi hayır derler. Qalu bel nettebi ma vecedna aleyhi âbâuna. Derler ki hayır, biz atalarımız neye uymuş ise öyle bulduk, ona uyarız.
اَوَلَوْ كَانَ الشَّيْطَانُ يَدْعُوهُمْ اِلَى عَذَابِ السَّعِيرِ. Ayetin devamı diyor ki, atalarınızı öyle buldunuz. Tamam. Ya şeytan onları yakıp kavuran azaba çağırmışsa yine mi onlara uyacaksınız? Atalarınızın batıl olduğunu bildiği halde mi atalarınıza tabi olacaksınız? Körü körüne taklit insanın hüviyetini, şahsiyetini yok etmektedir. Çok sade bir şekilde, basit bir şekilde beşeri tüm tehlikelerle karşı karşıya getirebilmektedir. Kur'an tüm ümmetlerin böylesi bir tehlikeyle karşı karşıya olduğunu haber vermiştir. Bizden öncekiler de bu tehlikeyle karşı karşıyaydılar. Körü körüne itaatle karşı karşıyaydılar. Biz de aynı konumdayız. Kur'an buyuruyor ki: وَكَذَٰلِكَ مَا أَرْسَلْنَا مِنْ قَبْلِكَ فِي قَرْيَةٍ مِنْ نَذِيرٍ اِلَّا قَالَ مُتْرَفُهَا. Ve böylece senden önce hiçbir şehre bir korkutucu göndermedik ki o şehrin hali vakti yerinde olanları, şüphe yok ki biz atalarımızı bir dine, bir inanca sahip bulduk. İnna vecedna abaina ala ummetin ve inna ala atharihim muktedun. Şüphe yok ki biz atalarımızın izindeyiz, onların yolunda gideceğiz. Değerli müminler, değerli kardeşlerim, geçmişte helak olan ümmetler bu körü körüne itaat taassuplarından dolayı helak oldular. Aynı tehlike bizi de uyarmaktadır. Bize de yüz tutmuştur. Dolayısıyla körü körüne taklite izin vermememiz gerekiyor. Şuurlu, bilinçli bir şekilde uyum sağlanmalıdır. Dikkat ederseniz usulü din dediğimiz o temel inançlarımızda, tüm fıkıh kitaplarımızda geçen cümle budur. Bu temel inancımızda, tevhidde, adalette, nübüvvette, imamette, meatta taklit caiz değildir. Yani aklınla Allah'a gideceksin. Allah'ın varlığını aklınla tespit edeceksin. Nübüvveti akılla kabul edeceksin. Babalarım, dedelerim dedi Allah var, ben de diyorum, bu doğru değil, bu caiz değil.
Dinden kaçış nedenlerinden üçüncüsü ise dinde yanlış algılardır. Dinde yanlış algılama, dini yanlış öğrenme insanı helakete götürür. Dini iyi anlatıp ve doğru anlamalıdır insan. Eğer din iyi anlatılmaz ise, din doğru bir şekilde anlanıp algılanmaz ise insanlar dinden kaçar, insanlar dinden soğur. Bu din yaşam ve hayatı insana zindan eder. Dini anlayış, algılama ve iyice bilmemenin en güzel örneği tarihte haricilerdir. Günümüzde ise kimlerdi? DAEŞ, IŞİD dediğimiz bu terör örgütüdür. Dini anlamamışlar, dini algılayamamışlar. Hariciler ne yaptılar? Hariciler Emir-il Muminin İmam Ali Aleyhisselatü Vesselam'la savaştılar. Dini yanlış algıladılar. İnil hukm illa lillah dediler. Ayet tilavet ettiler. Hüküm ancak Allah'ındır dediler. Emir-el Muminine kılıç çektiler. Bu cümleyi deyip imamla savaştılar. Nehrivan Savaşı'nda yüzlerce insanın kanına belendiler. Dikkat edin değerli müminler, değerli kardeşlerim. Dini doğru anlamayan din adına baş keser. Dini iyi anlamayan din adına secdedeki Allah'ın hücceti, imamı, masum imamı kılıçla doğrar. Dini iyi anlamayanlar peygamberin can paresi İmam Hüseyin'i Kerbela'da suçsuz ailesiyle katleder. İmam Bakır Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Ed-dinu vasi'un velakinnel havaricu zeyyagu ala enfusihim min cehaletihim. Din çok kapsamlı ve geniştir. Lakin hariciler, dini anlamayanlar, dini doğru bilmeyenler cehaletlerinden kendilerine daralttılar dini. Günümüzde de dini iyi anlamayanlar, dinde derin bilgiye sahip olmayanların çok ilginç, saçma fetvalar verip dini alay konusu ettiklerini de görmekteyiz, şahit olmaktayız. İnsan dini iyi kavramadığında yanmayan kefen deyip gider, yanmayan kefen alır. Şeyhini kutsar, peygamberden üste çıkarır. Çünkü dini anlamamış bu. Dini kriterleri bilmiyor. Dini ölçünün ne olduğunu bilmiyor. Dinde ölçünün ne olduğunu, yüceliğin, şerafetin ölçüsünün ne olduğunu bilmiyor.
Dini anlamayan, düşünmeyen ve derk etmeyen birisi her denilenin peşine koyular. Her esintiye kapılan birer sinek gibi her gün kendisini bir safta bular. Birilerinin peşinde bular. Ama dini anlamış, dini öğrenmeye çalışan, dini kriterleri bilen birisi onurlu bir duruş sergiler. Dağlar taşlar yerinden de oynasa o asla yerinden oynamaz. Rivayetlerimizde şöyle buyurulmuştur. Dini cahiller zorlaştırdı. Dini anlamayanlar, bilmeyenler zorlaştırdı. Din rahatlık, huzur ve mutluluk için gönderilmiştir. Dinin hedefi insanların huzurlu olması, mutlu olması, anlayışlı olması, toplumda kardeşçe yaşanması için gönderilmiştir. Yüce Allah kullarını sıkıntıya sokacak, psikolojisini bozacak, rahat ve yaşamını alt üst edecek hiçbir kanun ve kural dinde göndermemiştir. Ama dini anlamayanlar, bu dini iyi bilmeyenler maalesef dini kendilerine zindan etmişlerdir. Bu sevgi, muhabbet ve hoşgörü dinini algılamayan, bilmeyenlerin dini kendilerine zindan ettiklerini görmekteyiz. İmam Sadık Aleyhisselatü Vesselam yine şu bağlamda şöyle buyuruyor. Din bir nökteydi, cahiller onu büyüttü. Din çok basitti, kuralları çok basit. Kuralları insani değerlerle tamamen uyuşan bir kanundur. Ama cahiller bunu zorlaştırdılar. Cahiller bunu çıkmaz bir hale getirdiler. Ne kadar da güzel hadis tasvir etmiştir bu dini bize. İmam Rıza Aleyhisselatü Vesselam'a din nedir diye sorulduğunda İmam Aleyhisselatü Vesselam'ın cevabı şu oluyor. Din sevgi ve muhabbetten öteye bir şey değil. Sevgi ve muhabbet olmaksızın ibadet itaatlerin bir faydası yoktur. Değerli müminler, değerli kardeşlerim, haricilerin ibadet itaatiyle, namazı orucuyla, gece namazlarıyla emin olun bizimki mukayese edilmez. Bizden çok namaz kılardılar. Bizden çok oruç tutardılar. Bizden çok gece namazı kılardılar. Ama anlayışları yoktu. Dinin sevgi ve muhabbet olduğunu bilmiyordular. Dolayısıyla değerli müminler, körü körüne itaatten kaçınmalıyız. Dini iyi anlamaya gayret göstermeliyiz. Allah bizleri bu güzel dinini anlayan, bu güzel dinini derk eden salihlerden karar kılsın. Bismillah.